Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için A T V'nin sevilen dizisi Hercai'nin yeni bölümünden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Yarın akşam bildiğiniz üzere Hercai'nin altmış ikinci bölümü yayınlanacak. Herkes heyecanla yarını bekliyor. Çünkü yarın büyük gün. Hem yeni bölüm var hem de yeni bölümde artık Reyyan'la Miran evleniyor. Düğünümüz var arkadaşlar. İşte düğünden kamera arkası muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Mükemmel çiftimizin mükemmel düğününe herkes çok mutlu olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.